bir. Araç üstü tavan bagajı kullanılması. iki. Tam gazdan ve ani hızlanmalardan kaçınılması. üç. Tavsiye edilen tip ve ebatlarda araç lastiği kullanılması. Verilenlerden hangilerinin yapılması araçta yakıt tasarrufu sağlar? A. Yalnız bir B, bir ve iki C, iki ve üç D, bir, iki ve üç. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için şu önlemler alınabilir. Birinci. Araçüstü tavan bagajı kullanılması. Bu, aracın aerodinamiğini olumsuz etkileyebilir ve yakıt tüketimini artırabilir. İkinci, tam gazdan ve ani hızlanmalardan kaçınılması. Bu, yakıt tasarrufu sağlar çünkü ani hızlanmalar ve yüksek hızlar yakıt tüketimini artırır. Üçüncü, tavsiye edilen tip ve ebatlarda araç lastiği kullanılması. Bu da yakıt tasarrufu sağlar çünkü uygun lastikler aracın daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Doğru cevap C, iki ve üçü.
Gold Ehliyet. Şimdi Google Play'de arkadaşlar, Google Play'den indirebilirsiniz.